Esselamu Aleyküm. Ben Doğu Türkistanlı Kamer Artış. Ne zamandan beri anlatmaya düşündüğüm fakat Çin virüsü nedeniyle geciktirmek zorunda kaldığım, malum sebeplerden dolayı Türkiye'de duyulmayan ancak dünyayı şok eden, tarihte zalim ve sapıklığıyla ün yapan hükümdarlarının bile yapmadıklarını yapan Çin komünist cellatlarının canlı insandan organ toplama faciasını anlatmak için ekrana geçtim. Faşist Çin'in bu tarifsiz insanlık suçu hakkında anlatılacak çok şey ve deliller var. Ancak fazla detaylara inip canınızı sıkmamak adına tipik örneklerle bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Husus hakkında daha geniş bilgi almak isteyenler internetten bulabilirler. Organ yenileyerek uzun yaşamak ve ölünceye kadar iktidarda kalmak isteyen Komünist Çin yöneticileri ile yakınlarına organ nakli 1995 yılında başlamış olup 99 yılından itibaren geniş çapta canlı insanlardan organ toplamaya kadar genişlemiştir. Ancak işledikleri her suçu gizleyen faşist Çin cellatlarının haberleşme kanallarına ördüğü kalın duvarlar sayesinde ta organ suçunun baş faillerinden biri olan ve ağır darbeyle beyni parçalayıp sağlam ve taze organların alınmasını sağlayan alet dahil birçok işkence aletinin icatçısı ve patent sahibi olan Wang Lijun'un 2012 yılında ABD Başkonsolosluğuna sığınma girişimi başarısızlığa uğrayıp tutuklanmasının ardından adı geçenin ABD'ye Çin'deki canlı organ faciasını ihbar edip etmediği konusu mucizevi bir şekilde ülkedeki bir sosyal medyada görülünceye kadar ne kendi halkı ne de dünya haberdar olmuştu. Bahsi geçen facia 1992 yılında kurulan ve katılımcı sayısının hızla artıp 99 yılına gelindiğinde 100 milyona yaklaşan Falun Gong tarikat mensuplarının kurban seçilmesiyle başladı. Tıpkı halk dine inanıp Tanrı'ya taparsa Komünist Parti'ye itaat eden kalmaz diye dini yasakladıkları gibi Falun Gong tarikatının büyüyüp kendilerinden baskın çıkacağından ve iktidarını tehlikeye sokacağından endişe eden zamanın devlet başkanı Jiang Zemin yazılı olarak tarikatın itibarını düşürmek, iktisadını çökertmek ve bedenini yok etmek talimatını vermişti. Jiang Zemin'in talimatı aynen yerine getirilmek üzere kurulan hükümet, asker, polis, hapishane ve doktor koordinasyonu sistemiyle bahsi geçen yıldan itibaren tutuklanan tüm Falun Gongcular maruz kaldıkları ağır işkencenin yanı sıra sağlık taramasından geçirildi, kanları alındı ve kimliklerinin gizli tutulması için fişlenen her birine ayrı ayrı kod numarası verilerek organları toplanmak için hazırlandı.
Sonra kurbanlar binlerce kişiden oluşan gruplar halinde hastanelere sevk edilerek organları alındı ve suç delilleri yok edilmek üzere cesetleri morgun yanı sıra hastanelerin kazan dairelerinde yakıldı. Çin cellatlarının bu korkunç insanlık suçu devam ede gelmekte. Çin komünistlerin tam 13 yıl gizlediği bu korkunç cinayeti ortaya çıkmasını müteakip, başta ABD olmak üzere Asya, Avrupa, Avustralya ve Kuzey Amerika'da devlet, teşkilat ile şahıslar da çeşitli etkinlikler düzenleyerek bu suçu şiddetle kınadı ve durdurulmasını istedi. Hatta bu facia dramatize edilerek çekilen filmler arasında yer alan ve uluslararası ödüle layık görülen Özgür Çin adlı belgesel ile Hayat Mamat Arası adlı sinema filmi 19 Eylül 2012'de Cenevre'deki Birleşmiş Milletler Teşkilatı İnsan Hakları Konseyi'nde gösterildi. Ayrıca bu vahim suçu araştırmak üzere Londra'da bir bağımsız mahkeme kurulmuş olup, aylar süren tanık ifadesi ve devasa bir belgesel kanıta dayanarak 17 Haziran 2019'da Komünist Çin'i suçlu bulan kararını açıkladı. Bu tepkilerden sonra her zaman yaptığı gibi yalanlarıyla dünyayı aldatmaya teşebbüs eden Çin Komünist Hükümeti bir yandan naklin suçluların değil, ölüm cezasına çarptırılanlar ile bağış yapanların organlarıyla yaptıklarını beyan ederken, öte yandan canlı insandan alınan organlarla naklini büyük oranda arttırarak devam etti. Önce Çin'de çalıştığı sıralarda organ cinayetlerine şahit olduktan sonra ülkesini terk edip ABD'ye sığınan Çinli doktor Wang Zhiyuan'ın kurduğu husus hakkındaki araştırma ekibinin tespit ettiklerinin bir kısmını aktarayım. Dünyada organ nakli artış oranı ortalama %3 ila 5 iken, Çin'de tutuklanıp organları alınan Falun Gong müritlerinin çokluğu sayesinde patlama meydana gelmiş ve organ temininin oto yedek parçası, hatta bir süpermarketin raflarında yer alan herhangi bir tüketim maddesinin temini kadar kolay ve bollaştı. Örneğin 1999 yılında ülkede toplam 19 organ nakli hastanesi bulunurken 2005 yılında 500, 2016 yılında organ nakli yapabilme şartına sahip olmadıkları halde bile izinsiz olarak yılda ortalama 3 ila 7 bin arası organ nakli ameliyatı yapan 408 adet Çin geleneksel tıp, kadın doğum ve çocuk hastalıkları ile 153 adet 3. derece ve orta ve küçük çaplı hastaneler dahil olmak üzere 1000'den fazla organ nakli hastanesi türemiş, organ nakli yapan doktorların sayısı da 10 binleri geçmiştir.
Karaciğer nakli 2006 yılında 99 yılına göre 180 kat artmıştır. Resmi açıklamaya göre 24 Haziran 2006'dan 2007 yılı aynı tarih arasındaki bir yıl içinde 4231 karaciğer nakli gerçekleştirilmiştir. Bu rakam 91-98 yılları arasında yapılan organ naklinin tam 436 katıdır. Uluslararası araştırmaya göre ise Çin'deki karaciğer nakli açıklanan resmi rakamın tam 10 katıdır. Burada bir tek örnek vereyim. Doğu Organ Nakli Merkezi adıyla bilinen Tianjin 1. Merkez Hastanesi'nin 99 yılından sonraki karaciğer nakli 300 ila 3000 kat artmıştır. 300 kat resmi açıklanan rakam olup 3000 kat ise uluslararası araştırmanın resmi rakamı inceleme sonucu varılan kanaatidir. Bol olan her şeyin fiyatı da ucuzladığı gibi anılan ülkedeki organların ucuzluğu dünyanın 20'den fazla ülkeden organ nakli yaptıran hastaların bu ülkeye akın etmesine yol açmıştır. Bu ülkede organ nakli yaptıran yabancılar arasında yer alan sadece Koreli'nin sayısı 99'dan 2006 yılına kadar 1000 kat artmıştır. Dolayısıyla Çin'de organ nakli adeta sanayileşmiş bir teşebbüs haline gelmiş olup ülkeye yılda 10 milyar doların üzerinde döviz kazandırmakta. Uzmanlara göre organ nakli tıpta HLA diye adlandırılan uyumluluk testi gerektirir. Uluslararası Böbrek Nakli Kurumu'nun uzun yıllık deneme sonucu elde ettiği tespite göre HLA uyumluluk oranı %6,5'tur. Diğer bir ifadeyle nakil yaptıracak bir kişi için 15 ila 16 kişi arasından sadece birinde uygun organ bulunur. Eski Çin Sağlık Bakan Yardımcısı Huang Jiefu 99 yılında organ naklinin yıllık ortalama 2000'den 2004'te 5500, sonraki yıllarda ise 10.000'e çıktığını açıklamıştı. Oysa onca nakil için yukarıda bahsedilen şartlara göre 42 bin ila 72 bin uyumlu organa ihtiyacı vardı. Çin'de yılda ölüm cezası alanların sayısı 2000'i geçmez ve organ bağış yapanlar hemen hemen yok denecek kadar iken bunca organın nereden geldiğini anlamak zor olmasa gerek. Çin'deki organların bolluğu sayesinde bir hastaya nakledilen böbreklerin 7 ila 8'e çıktığı çokça görünen vakalardan bir tek örnek vereyim. Organ cinayetinin amiri olan devlet başkanı Jiang Zemin'in böbrek hastası oğluna yapılan nakilde tam 8 adet böbrek kullanılmış olup sonuncusu tutmuştu.
Dünyada deri nakli kadavralardan şerit halinde alınan küçük parçalarla yapıldığı bilinir. Çin'de tam insan derisi temininin de her an hazır olduğunun bir örneğini aktarayım. İsrail Parlamento üyesi Profesör Doktor Aryeh Eldad'ın Çin'de neşredilen bir makalede vücudunun %90'ı yanmış insana adeta bir zarf gibi tepeden tırnağa kadar tek parça deri nakli yapılabileceğini okuduktan sonra bir Çinli doktora bunca büyük parça deriyi nereden temin ettiklerini ve nasıl dondurduklarını sorusuna aldığı cevap şu olmuştur: "Biz dondurulmuş deri değil, sadece taze deri kullanırız. Çin'de her an ölüm cezası bekleyen yüzlerce insan var. Uygun organların bulunması zorunluluğundan dolayı diğer ülkelerde bekleme süresi 2 ila 5, hatta daha fazla yıl gerektirmekte. Dünyanın en gelişmiş ülkesi olan ABD'de 120 milyon bağışçı, gelişmiş düzen ve internet sistemi olmasına rağmen organ nakli için bekleme süresi 2 ila 3 yıldır. Örneğin ABD eski başkan yardımcısı Dick Cheney bile kalp nakli için internetteki sırasıyla 2 yıl beklemişti. Çin'de ise organ bolluğu nedeniyle nakil gün tespiti ile yapılabilmekte. Örneğin bekleme süresi uzunu 2 hafta, normali 1 hafta, acili 4 gün, acilin acili ise sadece 4 saattir. Hastanın muayene edilmesi, kan tahlili, vericinin bulunması ve uyumluluk testlerinin yapılıp teyit edilmesi ile nakil ameliyatının gerçekleştirilmesi işleminin tamamenin sadece 4 saatte bitirilmesi ne görülmüş ne de tasavvur edilebilecek vakadır. Bu da ihtiyacı duyulduğu an hastaya uygun organ taşıyan kurbanın hazır bekletildiğinin açıkça delilidir. Organ nakli yapan Çinli doktorlardan biri, "Organların en iyi ve sağlıklı muhafaza edildiği yer insanın içidir" diyerek gerçeği itiraf etmiştir. Çin'de organların canlı insandan alındığına dair tipik örnekler verelim. Birinci örnek. Hemşire olarak çalıştığı Shenyang ili Sujiatun Hastanesi'nden kaçıp ABD'ye sığınan Annie'nin anlattıklarının özeti şu. Beyin cerrahı olan eski eşinin adı geçen hastanede tutulan 6000 Falun Gong müridinden 2 yıl içinde 2000'den fazlasının korneasını almış, başka doktorlar ise diğer organlarını almıştı. Canlı insanlara acı çektirerek kornealarını aldığına vicdanı dayanamayıp bunalıma giren doktor kocası işine devam etmeyi reddettiğinden gizlice öldürülmüştü. Annie o hastaneden ayrıldığında ise tutulan 6000 kurbandan sadece 2000 kalmıştı.
İkinci örnek, görgü tanığı bir Çinli polisin Doktor Wang Zhiyang'ın ekibine telefonla anlattığı 30 yaşlarındaki Falun Gong müridi bir kadının organlarının alınması sırasında yaşanan vahşetini anlatışını aynen okuyorum. Kadın yakalandığı günden beri çok işkence gördüğü için vücudunun her yeri yara bere içindeydi. Bir hafta boyu yeme içmeyi reddettiği için tam 7 kilo vermiş ve çok zayıf düşmüştü. Organını almak için yaşatmak mecburiyeti vardı. Biz de onun burnunu sıkarak ağzından süt verdik. Bir hafta sonra organlarını almak üzere iki askeri doktor, bir hemşire ile bir de devlet görevlisi geldi. Ben de silahımla güvenliği sağlamak için odada bulunuyordum. Baygın vaziyetteki kadını masaya yatırıp elbiselerini yırttıktan sonra hemen karnını yardılar. Karnının yarılmasıyla kan fışkırdı. Kadın birden uyanıp başını kaldırdı. Gözleri dışarıya fırlamıştı. "Beni öldürmekle 100 milyon Falun Gong üyesini yok edebilecek misiniz? Falun Gong iyi, Falun Gong iyi" diye avazı çıktığı kadar bağırdı. Doktorlardan biri bir an durakladı ve bana baktı. Birkaç saniyeliğine göz göze geldik. Sonra doktor gözünü devlet görevlisine çevirdi. O başını sallayıp "Devam et" emrini verdi. Doktorlar hemen kadının karaciğeri, böbrekleri ile kalbini aldılar. Kalbi çekilirken kadın bir ah çekip can verdi. Tüm bunları yaparlarken doktorların ellerinin hiç titremediğine hayret etmiştim. Ben 25 yıllık polisim. Görevim süresince çok insan öldürdüm. O insanları öldürürken ellerim titrememişti. Ama bu kadıncağızın organlarını ben alsaydım ellerim kesin titrerdi. Çünkü bu başka bir tür adam öldürmekti. O an içimde bu kadıncağıza derin bir acıma ve ameliyat yapanlara karşı derin bir nefret doğdu. Silahımda 11 mermi ve odada ben dahil beş kişi vardı. Bir an kafamdan hepsini öldürmek geldi ama yapamadım. Bu lanet ve alçak komünistlere güvenmemek ve inanmamak gerektiğini anladım. O günden sonra psikolojim çok bozuldu ve görev yapamaz raporu verilip başka bir göreve getirildiysem de onu bile doğru düzgün yapamadım. Bu olay hep gözümün önüne geliyor. Daha doğrusu artık bu komünistlere hizmet etmek istemedim. Şimdi işten tamamen ayrılıp evimde oturuyorum. Başıma gelecek felaketleri bile bile tanık oldum, bu vahşeti anlatmak istedim. Çünkü artık içime sığdıramıyorum. Bahsi geçen polisin akıbetini merak edip aradılarsa da adama ulaşamamışlar. Hiç şüphe yok, devlet sırrını ifşa eden yok edilmişti.
Üçüncü örnek. 2006 yılında Çin'in Shenyang İli Tıp Fakültesi Hastanesi'nin Uluslararası Organ Nakli İnternet Destek Merkezi'nce yayınlanan bir makalede Çin'e gidip organ nakli yaptırmayı düşünen bir Japon hasta ile Çinli doktor arasındaki konuşmaya yer verilmişti. Konuşmanın bir bölümü şöyle geçmiş. Japon hasta sormuş: "Organ nakli başarılı olsa bile yaptıranın ömrü sadece 2 ila 3 yıl değil mi?" Çinli doktorun cevabı: "Doğru söylüyorsunuz. Biz sık olarak bu tür sorularla karşılaşıyoruz. Ancak kısa ömürlü bu durum Japonya'da yapılan beyin ölümü gerçekleşen hastalardan alınan organların nakliyle görülür. Çin'de ise nakil yapılan organlar canlı insandan alındığı için Japonya'daki durumun tam tersidir. Çin 20 yıl önce canlı insan organ nakline başlamıştır." Şimdi faşist Çin'in Doğu Türkistan'daki organ cinayetlerinin delillerinden birkaç taneni size anlatayım. 1995 yılından itibaren Çin'in iç kesiminde başlayan organ toplama aynı yıl Doğu Türkistan'da, daha sonra da Tibet'te devam etmiştir. Falun Gong vakıası dünyaya ifşa olduktan sonra ise Doğu Türkistan organ toplama merkezi haline dönüştürüldü. İşte kanıtları. 1995-2007 yılları arasında Doğu Türkistan'da yürütülen fanatikleşmeyi önleme harekatı içinde yer alan ideolojik ıslahat sınıfında ayrılan 100 bin Uygur kaybolmuştu. Hükümet buna açıklık getirmekten kaçındı. O zamandan beri yüzlerce kişiden oluşan Uygurların bir gecede aniden yok olması sıkça yaşanan vakıa haline gelmiştir. Zira Uygurların tamamı siyasi suçlu addedilmekte ve siyasi suçluların cezası da ölümdür. 1995 yılından itibaren Çin'in en büyük hava yolları şirketlerinden biri olan Güney Hava Yolları Nanhang organ taşıma görevini üstlenmiş olup 2006 yılına kadar Doğu Türkistan'dan ayda ortalama 500 organ taşımıştı. Sonraki yıllarda bu rakamın büyük oranda arttığını Urumçi Havaalanı'nda tahsis edilen özel organ geçidi adındaki koridorun açılması ile geçenlerde Çin'in bir üst düzey yetkilisinin gizli olarak sızdırdığı Çin'den Suudi Arabistan'a her gün 500 helal organ taşınmakta olup Suudiler kendi ihtiyaç fazlasını diğer İslam ülkelerine sattığı bilgisinden anlaşılmıştır. Geçen hafta sosyal medyada Çin'in Suudi kraliyet ailesine 500 adet helal organ bağışladığı bilgisi de paylaşıldı. Diğer bir örnek. Urumçi Demir Yolları Merkez Hastanesi'nde onkoloji cerrahı olarak çalışmış olup daha sonra İngiltere'ye sığınan Uygur doktor Enver Tohti, hastanede çalıştığı sırada bizzat katıldığı bir canlı insandan organ alma operasyonunu şöyle anlatmıştı.
O gün başhekim beni çağırıp "Bugün önemli bir göreve gideceksin" dedi. Nereye gidecek ve ne görev yapacağımı sordum. "Gidince görürsün" dedi. Operasyon mahalli bir idam sahası idi. Bizi bir kenara beklettiler. Biraz sonra silah sesleri duyuldu. Hemen oraya gitmemiz emir verildi. Gittik. Toplam 20 kadar kişi idam edilmişti. Bana genç bir Uygur'un böbrekleriyle karaciğerini almam emredildi. Ben de aldım. Organlarını alırken kan aktığını gördüm. Bu kalbinin hala çalışıyor olduğunu gösterir. Demek ki organları sağlam olması için idam edilenleri tam olarak öldürmüyorlardı. Diğer bir örnek, işgalci Çin hükümetinin 2016 yılında nüfusun yarısından fazlasının kendi ırkından müteşekkil hale dönüştürdüğü Doğu Türkistan'da yürüttüğü sözde insan sağlığı projesi kapsamında yaptığı sağlık taramasında sadece Uygurlardan kan aldığı gerçeğine ABD'li soruşturma yazarı, insan hakları savunucusu ve Çin gözlemcisi Ethan Gutmann'ın Çin'de yapılan organ nakli cinayetleri ile ilgili araştırmasını yazdığı katliam manasındaki The Slaughter adlı kitabında ve insan hakları avukatı, Kanada'nın kıdemli hukuk danışmanı David Matas'ın araştırmaları sonucu elde ettiği deliller ile adı geçenin David Kilgour ile birlikte yazdığı Bloody Harvest, yani kanlı organ toplama ile State Organs Transplant Abuse in China, yani Çin'de devletin organ naklini kötüye kullanması adlı kitaplarında da yer verilerek şunları ifade edilmiş. 20 milyondan fazla olan Uygur nüfusunun %99,7'sinden kan alındığı ve DNA testinin de yapıldığı kanıtlanmıştır. Bahsi geçen sağlık taraması ile tıpkı Falun Gong müritlerine yapıldığı gibi tüm Uygurlar da organ tedarikçi ve deney kobayı yapılmak üzere fişlenmiştir. Biz yıllardan beri bu dahil faşist Çin'in Uygurlara yönelik soykırım hareketi ve bu hareketiyle birlikte işlediği insanlık suçlarını anlatmaya çalıştık ise de kimseyi inandıramamış veya dünyanın da umurunda olmamıştı. Bilhassa son 5 yıldan beri Doğu Türkistan'da masum Uygur gençleri her an her yerde götürülüp organları alınmakta. 2015 yılında ABD'ye sığınan Çinli iş adamı Guo Wengui ifşa ettiği Çin komünist liderlerinin yolsuzlukları arasında yer alan organ cinayeti hakkında şu bilgiyi vermişti. 2016 yılında bir Çinli üst düzey yetkilisinin organ ihtiyacını karşılamak için 21 yaşındaki bir Uygur gencinin Çin'in başkenti Pekin'de kaldığı bir otele sahte kimlik gösterdiği gerekçesiyle götürülüp kurban edildiğini, yakını olan diğer bir üst düzey yetkiliden öğrendiğini bildirmişti.
Geçen yıl ne zaman kaydedilip paylaşıldığı belli olmayan Urumçi'deki kederli bir annenin yurt dışındaki akrabasıyla yaptığı telefon görüşmesi sosyal medyada paylaşılmıştı. Vakanın özeti şu. Bu annenin Urumçi'deki bir seyahat acentasında çalışan 32 yaşındaki sağlıklı kızı mesai vaktinde karakola çay içmeye davet edilmiş. 3 gün sonra polisler annesini hastaneye götürüp ölen kızını uzaktan göstererek kızının kalp krizi geçirip öldüğünü ve kendisinin bunu kabul ettiğine ve şikayetçi olmayacağına dair bir kağıda zorla imza attırdığını ağlayarak anlatmıştı. Zavallı anne ayrıca yaklaşmasına izin verilmeyen kızının örtüsünde kan gördüğünü ve cesedin defni için aileye verilmediğini de anlatmıştı. Belli ki kadıncağızın organları çalınmıştı. Benzer bir olay daha. 2 yıl önce iki kız kardeş Urumçi'deki bir ticaret merkezinde güvenlik görevlisi olarak çalışan 28 yaşındaki yapılı ve sağlıklı ağabeylerinin polislerce aniden götürüldüğünü, bir hafta sonra kendilerinin ölen ağabeylerinin yanına götürülerek adamın gizli böbrek hastası olduğu ve tedavi ettirildiği sırada öldüğü belirtilerek şikayetçi olmadıklarına dair kağıt imzalattırıldığını, yine defni için cesedin kendilerine verilmediği için uzaktan gösterilen ağabeylerini gördüklerinde üstü örtülü çarşaftaki kandan dolayı ölümden şüphe ettikleri için onun durumunu merak edip bir gün sonra defnedildiği yeri öğrenip mezarlığa gittiklerinde ağabeyleri ile birlikte diğer birkaç defin yerinde silahlı polislerin nöbet tuttuğunu gördüklerini anlatmışlardı. Bu iki olay Çin barbarlarının organ hırsızlığını gizlediklerinin açık kanıtlarıdır. Bu ki alabildiğimiz tek tük bilgilerdir. Doğu Türkistan'da bunun gibi milyonlarca organ cinayeti işlenmekte olduğundan şüphe yoktur. Örneğin toplama kamplarına monte edilen ceset yakan dev fırınlar, faşist Çin'in Falun Gong müritlerine yaptığı gibi cesetleri yakıp yok ederek suçunu gizlediğinin bir delilidir. Nakil videoları sosyal medyada paylaşılan, toplama kamplarından kafaları kazılan, gözleri bantla kapatılan, elleri kelepçeli ve ayakları zincirli olarak trenlerle Çin'in iç kesimindeki hapishanelere götürülen 1,5 milyon Uygur gencinin akıbeti de organları alındıktan sonra yok edilmek olacaktır. Konuşmamın başında ilettiğim Çin komünistlerinin uzun yaşamak için sürekli organ yenileme hususunu teyit eden ilave bir bilgi aktarayım. Geçen yılın ikinci yarısından itibaren tüm Çin'de başta okullar olmak üzere genç erkeklerin kanı ile DNA'sı alınmaya başladı. Belli ki bu Falun Gong müritleri Doğu Türkistanlılar ile Tibetlilerin organları tükendikten sonra kendi ırkından temin etme planıdır.
Filistinlilere yaptığı zulüm ve katliamla terör devleti olarak tanınan İsrail hükümeti, 2008 yılından itibaren faşist Çin'in bu insanlık suçunu kınayarak vatandaşlarının Çin'e gidip organ nakli yaptırmalarını yasaklarken, güya helal haram meselesinde titizlik gösteren Araplar, bir numaralı İslam düşmanı olan Çin'in katlettiği Müslüman Uygurların organlarını kendilerine naklettirmektedirler. Onları Allah'a havale ediyoruz. Bakalım Allah nezdinde naklettirdikleri organlar helal mı, haram mı? Ahirette hesap meydanında göreceğiz. Kötü forma düşmede alt sınır tanımayan Çin komünistleri dünyanın tepkisine rağmen bu dahil akla hayale gelmeyen insanlık suçunu işlemeye devam etmekte. Sadece ülkesinde değil, gözünü dünya hakimiyetine diken bu cellat amacına ulaşırsa bu vahşeti tüm insanlığa uygulamada asla tereddüt etmeyeceği aşikar. Tek bir çözüm, dünyanın birleşip bu insan kalıbından çıkmış ejderhayı yok etmektir. Ya sizce?